Bugünlerde yelim üstünde, hadi bakın size güzel bir haber daha verelim. Konservatif Parti konferansında güzel bir haber verdiler. Eğer biz kazanırsak dediler ama hani <laughs> business rate'i kaldıracağız dediler. Vallahi dükkan sahiplerinin yüzünün nasıl güldüğünü ben farkındayım. Yani düşünsenize, birçok business rate şu anda senelik yaklaşık olarak 8-10 bin pound gibi bir şey. Yani 10 bin pound'unuzun cebinde kaldığınızı düşündüğünüz anda insanların gözleri böyle, patronların gözleri böyle açılmıştır. Zevkten dört köşe olurlar. Yalan mı ama? Doğru söyleyin. He? Gerçekten. Yani 10 bin pound cebinizde kalsa, 7-8 bin pound cebinizde kalsa kötü mü olur? Konservatifin verdiği bu teklif gerçekten çok güzel. Düşünmeye değer. Ama seçim kazanmaya yeter mi? Onu bilmiyorum. Öncelikle liderlerine bir çare bulmaları gerekir gibime geliyor. Ne diyorsunuz? Liderleri bir çare bulacak mı? Liderlerine bir çare bulabilecekler mi? Bakalım, göreceğiz. Yakında seçimler var. Belediye seçimleri. Orada ne olacak, ne bitecek, ona göre Konservatif Parti nasıl bir hareket edecek? Nereye gidecek? Ama ortağı olabilirler gibi gözüküyor. Bu durumda da birçok insan için umut verici bir vaat gibi gözüküyor. Bu birçok şeyin fiyatını da yani çaktırmadan belki de düşmesine ya da paranın bollaşmasını da sağlayabilir İngiltere'de. Mucize gerçekleşebilir.